Herkese merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyfiniz yerindedir. Yorumlarda yazabilirsiniz. Neler yapıyorsunuz? Tatiliniz nasıl geçiyor? Okuyanlar için. <laughs> Project Pan ikinci güncellememiz bu. İsterseniz başlıyoruz. İlk olarak bu Dermoskin'in toniğini kullanıyordum zaten, biliyorsunuz. Şu şekilde çizgileri var. Ben TikTok'ta da aynı zamanda Project Pan yapıyorum. O yüzden çizgiler biraz farklı olabilir. Ben genel olarak zaten küçük bir şekilde görselleri şu kenara eklemeye çalışacağım. Bunu artık yakında tarihe geçecek. O yüzden kullanabildiğim kadar kullanacağım. Sonrasında zaten uğurlayacağız. Daha önceki videolarda da demiştim. Normal bir tonik yani. Bir önceki güncellemede bitenlerim vardı. Onun yerine bu Lalin'in kolonyasını eklemiştim. Ben bunu aslında parfüm olarak da kullanıyorum bazen ama yine de çok çok bitmedi. Şu şekilde bir seviyesi var. Yani memnunum. Klasik Lalin bebek kokusu. Kullanıyorum yani. Şimdi Flormar'ın bir tane ojesi var. Ve bunu bir defa falan kullandım ben bu ay. Yani bir iki defa. O yüzden çok bir ilerleme kat edemedik. Şu şekilde. Bunu da koyalım. Yani güzel parlıyor. Ve kalıcılığı güzel. Bu ojeden memnunum aslında. Biraz öyle yorumlar da yapayım. Videolar çok kısa oluyor sonra. Elidor'un şu şekilde bir tane serumu var. Bunu epey bir kullandım gördüğünüz gibi. Çizgiler falan çekiyorum şuradan. Bilmiyorum gözüküyor mu ama sonra siliniyorlar falan. İşte uğraşmıyorum o yüzden bir daha yenilemekle. Bu şekilde genel olarak görselleri ekliyorum kenara zaten. Ve bu da çok güzel kokuyor. Kokusuna bayılıyorum. Çok bereketli bir ürün. Ve saçları yumuşacık yapıyor gerçekten. Serum güzel yani. Kullanılabilir. Şimdi bir tane de Vichy Mineral Serumum vardı biliyorsunuz. Bu 10 ml'lik bir üründü. Bir türlü bitmiyor bu. Bundan memnunum aslında. Hyaluronik asitli bu. Şu şekilde çizgileri var yine TikTok'tan. Güzel aslında ama bir türlü bitmiyor. Biraz sıkıldım o yüzden. Çok az kaldı. Şöyle koyayım. Görselini de eklerim. Kapatıcım var bir tane de. Closet kapatıcı. Bunu da epey kullandım. Bir de düğünümüz, nikahımız falan vardı işte kuzenimin. Onlarda da makyaj yaptım. O yüzden hani bu güncellemede epey bir kullandım yani makyaj malzemelerin penleri falan gözükecek. Öyle kısa bir spoiler vereyim. Yani bundan da memnunum. Bu bitince başka bir tane daha kapatıcı alacağım. Kullanıyorum. Zaten çok koyu göz altlarım falan yok benim. Hani halkalarım falan çok belirgin değil. O yüzden işimi görüyor günlük kullanımda. Maybelline rujum var. Bunu da bir ara epey bir kullandım. Bayağı bir azalma oldu. Şu şekilde. Yani ama sonbahar rengi olduğu için artık hani çok elim gitmiyor artık. Hani yaz olduğu için sadece gloss sürmek istiyorum. Dudak kalemi gloss falan sürüyorum. Ama onun dışında güzel bir ruj zaten.
Şimdi bu pastelin krem blushlarından şu şekilde penimiz vardı zaten biliyorsunuz. Bu şekilde bayağı bir büyüdü bu pen. Ve bunu günlük de kullanıyorum. Hani çok makyaj yapmadan da kullanıyorum ben bunu. O yüzden biraz çabuk ilerliyoruz. Tarihine de daha var ama en kısa sürede bitsin istiyorum. En azından sene sonuna kadar, ne bileyim. Bir de far paletim var kızlar, biliyorsunuz. Bu şekilde. Bir açayım şunu. Geçenki videoda açmıştım, kırmıştım şu kenarı. Şurası kırılmıştı. Şimdi inşallah gözüküyordur. Şurada bir penim oldu. Hiç beklemiyordum bu pen. Epey bir pen oldu. Diğerleri kırılmıştı zaten, şu ikisi biliyorsunuz. Bir de şu kırmızı rengi hiç elim gitmiyor. Hani kırmızı aslında çok güzel. Hatta onu swatchlayayım ben size bir. Dokusu da yumuşacık. Şöyle kıpkırmızı bir rengi var. Çok güzel aslında. Simlisini de highlighter olarak kullanıyorum bunu da genelde. Bunu da swatchlayayım. Çok güzel parlıyor bu da aslında. Güzel bir far ama turuncusunu çok seviyordum. Ben o kırıldı, parçalandı çok kötü yere düşüp. O yüzden bütünleştirip kullanamadım hiç. Kahverengiler de klasik zaten gidiyor. Bu şekilde. Şimdi tartımı getirdim. Tartılacak ürünlerim var biliyorsunuz. Şimdi bu Elsev'in saç güzelleştirici kremi var. Bunu tartalım. 70 gram çıktı bu. Bir önceki güncellemede kaç grammış? 77 grammış. 7 gram kullanmışım bu ay. Epey bir kullandım. Şimdi Maybelline'in şu bazı vardı. Bunu da tartalım. 23 gram çıktı bu da. Önceki güncellemede 24 grammış. Çok bitmemiş. Zaten çok kullanmıyorum bunu. Pek aklıma gelmiyor baz kullanmakta. Bir de bu maskaram vardı, Fake It. Bunu da epey kullandım ama tabii bunlarda çok ilerleme olmaz yani. 22 grammış, yine 22 gram çıktı. Bunda da bir ilerleme olmuyor. Bazen bir gram düşüyor. Bir de aslında benim Bioderma güneş kremim vardı kızlar. O ve Maruderm güneş kremim İstanbul'da kaldı. O yüzden onları şu an ekleyemeyeceğim. Bir dahaki güncellemede devam ederiz onlara da, hani tartısına, ilerlemesine bakarız. Şu an için bu kadardı ürünlerim. İzlediyseniz teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese iyi günler. Bay bay.